Balık, iki bin yirmi altı Ocak ayı sana diyor ki sezgine güven, hayallerine yol ver. iki bin yirmi altı senin için tam bir hayal gücü, sezgi ve duygusal derinlik yılı olacak. Bu yıl iç sesini dinlemek ve hayallerine yön vermek her zamankinden daha önemli. Ocak ayında iş ve projelerde sezgilerin ön plana çıkıyor. Yaratıcı fikirlerin ve planlı adımların maddi kazançlarını artırmanı sağlayabilir. Unutma, bu ay kazanan balıklar, sezgisine güvenen ve hayal gücünü pratiğe dökenler olacak. Aşk hayatında ise romantizm ve duygusal bağlar güçleniyor. Mevcut ilişkiler daha da derinleşebilir. Bekar bir balık burcuysan sürpriz bir tanışma kapını çalabilir. Ocak ayında enerjini ve duygularını doğru yönlendirmelisin çünkü içsel rehberliğin yılın geri kalanını tamamen şekillendirecek. Bu ay atacağın adımlar iki bin yirmi altı boyunca hayallerini gerçeğe dönüştürme potansiyeli taşıyor. Sezgine güven ve karşına çıkan fırsatları yakala. iki bin yirmi altı senin hayal yılın olabilir. Yolunu çiz ve parlamaya hazır ol.